Evet sevgili aslan burçları, kanala hoş geldiniz. Ben Asula Gözde. Bugün tarot vesilesiyle 2024'ü konuşuyoruz. 2024 hayatımıza neler getirir, neler olabilir, hangi olasılıkları önümüze serer? Biz bugünden nelere dikkat edelim, bunları konuşuyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Şimdi öncelikle bir enerji kartlarıyla senenin çerçevesini çiziyoruz. Sonra tarot kartlarıyla detaylarına giriş yapıyoruz. Sevgili aslan burçları. Her bir burca soruyorum. Tabii ki de sizlere de sormak isterim. 2023 sizler için nasıldı? Nasıl geçti? Yorulduğunuz, mücadele ettiğiniz konular var mı? Hayatınıza neleri katmak istediniz? Hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Ve tabii ki de bu konuyla bağlantılı olarak 2024'ten beklentileriniz nelerdir? Neleri katmak istersiniz? Neleri değiştirmek istersiniz? Yorulduğunuz, artık arkada bırakmak istediğiniz konular, temalar var mı? Bunları yorumlarda paylaşalım istiyorum arkadaşlar. Paylaşmak iyidir, paylaşmak iyileştirir, paylaşmak hepimize iyi gelir mottosuyla her bir burca bu soruları yöneltiyorum. Şimdi sevgili aslan burçları, eğer hazırsanız tabii ki gelin başlayalım. Evet. Şimdi enerji kartlarında şöyle bir enteresan durum var sevgili aslan burçları. Bakın. Bir yanda cimri kartı çıkarken bir yandan da paylaşım kartı çıkmış. Şimdi bu bir kolektif açılım olduğu için herkese göre farklı yerlere temas edebilir. Dolayısıyla bunu farklı şekillerde de yorumlayacağım. Şimdi bazılarınız için <clears throat> 2024 bazı tezat konuları gündemimize getirebilir. Ne demek istiyorsun Aslı? Şunu demek istiyorum. Bazılarınız için hayatta öyle konular var ki kendinizi, belki nefesinizi, belki alanınızı, mekanınızı, belki de maddi manevi kaynaklarınızı paylaşıma açmanız gerekebilir. Dostlarınızın, arkadaşlarınızın daha fazla yanında olabilirsiniz, onlara destek olabilirsiniz. Belki de sizin dışınızda ekonomik, sosyal ya da belki farklı şekillerde yardıma ihtiyaç duyan kişilere destek olabilirsiniz. Daha çok misafir ağırlayabilirsiniz. Daha çok siz veren olabilirsiniz 2024'te. Ama aynı zamanda bazı şeyler var ki tutmak isteyebilirsiniz sevgili aslan burçları. Yani elinizdekileri muhafaza etmek, korumak, çok paylaşım açmak istemeyebilirsiniz bazı noktalarda. Bencillik olarak kabul etmeyin ama benci, tırnak içinde benci olmayı seçebilirsiniz. Ne demek benci olmak? Yani her seferinde benim, ben dedim demek değil. Bazı noktalarda özellikle ben demeyi tercih etmeyi aslında ifade ediyor. Dolayısıyla evet, paylaşım açmanın Daha doğrusu vermenin daha anlamlı olacağı noktalar gelecektir 2024'te ama aynı zamanda da ona ters orantılı şekilde tutmak isteyeceğiniz, bırakmak istemeyeceğiniz, belki de kendinize saklamak isteyeceğiniz durumlar da gelebilir. Bunu örneklendirir misin Asula? Evet, örneklendireyim. Mesela bir arkadaş grubunuz vardır ve uzun soluklu bir ne diyelim arkadaşlıktır, dostluktur, çok şey paylaşılmıştır. O gruba yeni bir kişinin girmesi söz konusudur. Çok hoşlanmayabilirsiniz. Kendi mevcut arkadaşlarınızı yakınınızda tutmak isteyebilirsiniz gibi gibi. Bazı kaynaklarınız olabilir. Bu kaynakları maddi kaynaklar diyelim. Çok paylaşmak istemeyebilirsiniz. Üzerinde çok emeğiniz olabilir. Bakın kart tasvirindeki zaten figür bunu çok net anlatıyor. Yani onun dışında başka birileri var ki o da ona bakıyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu konuda ya da benzeri başka konularda da ya da farklı konularda da daha çok elinizdekileri tutmak isteyebilirsiniz. Bu şuna da tabii ki de değinebilir cimri kartı. Daha öncesinden çaba sarf ettiğiniz bir birikim tasarruf hesabınız vardır. Bunu tutmak, bunu mevcudiyetini korumak isteyebilirsiniz. Bir BES yapıyorsunuzdur. Başka bir durum söz konusu olmuştur ki bozmak, yakmak istemişsinizdir ama bu sene daha farklı şartlar söz konusudur. Aksine büyütmek, korumak, muhafaza etmek isteyebilirsiniz. Sigortaya başlayabilirsiniz sevgili aslan burçları. Yani bir şeyleri korumak, mevcudiyetinin sınırlarını çizmek, muhafaza etmek bunu da gerektirir. Dolayısıyla başka sigortalar, ev sigortası yapmak mesela, deprem sigortası, bireysel emeklilik vesaire vesaire, tasarruf hesabı açtırmak, yatırım fonu vesaire vesaire. Yani elinizdeki mevcudiyeti korumak odaklı olabilirsiniz. Bundan bahsediyorum ki zaten tarot kartlarına geldiğimde daha detaylı da anlatacağım. Orada da yine benzer kartlar çıktı. Dolayısıyla hayatın bazı alanlarında veren olduğunuz kadar bazı alanlarında da aslında alan ve tutan olmayı seçebilirsiniz sevgili aslan burçları. Bu bir kısmınız için geçerli. Diğer bir kısım için tabii ki de uyarıcı bir mesaj kartı da olabiliyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Bu zamana kadar eğer sıkışık, tutan, bırakmak istemediğin bir enerjideysen bu sene artık paylaşım açma zamanı. Yani çıkış noktası olarak paylaşmayı seçme zamanı sevgili aslan burçları. Diğer bir kısım için söylüyorum tabii ki. Yani mesela burada bazı çekinceleriniz, korkularınız olabilir. Yalnızlık korkusu, yalnız kalacağım korkusu olabilir. Ne diyelim? Belki Yani tek başınalık, yalnızlık korkusu diyebiliriz bunun için. Kaybedeceğim korkusu olabilir, çekincesi olabilir. Hayat bizim iç dünyamızı dış dünyayla tasvir eder sevgili aslan burçları. Dolayısıyla dış dünya dediğimiz hadise, ilişkiler, bağlantılar, kişiler aslında bizim iç dünyamızın yansımasıdır. Dolayısıyla sizin de böyle bir çekinceniz ya da buna benzer belki de içsel bir takım korkularınız varsa paylaşıma açtığınız kadar buralarında çözüleceğinin de habercisi olabilir tabii ki. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey de eklemek mümkün. Bu sene eksik olan parçayı bulabilirsiniz. Ne demek eksik olan parçayı bulmak? Yani puzzle'ın son bir parçası 2024'te karşınıza çıkabilir. Yani bu iş, meslek, kariyer hayatı olabilir. Bu bir partner yaşantısı olabilir. Aile yaşantısı olabilir. Bu maddi ya da manevi bir konu olabilir. Yani şu da olsa keşke. Yani şu da karşıma çıksa, şu da artık hallolsa dediğiniz, belki de yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğiniz ama o son raddeye geçemediğiniz konularla alakalı güzel gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Yani bu sene sizin ilgili hangi konuyu aklınıza getiriyorsa şu an söylediğim bu cümleler, o konuyla alakalı tamlık, bütünlük, birlik enerjisini hissedeceğiniz bir sene. Şimdi şu ikisini de birlikte yorumlayacağım sizin için. Bakın bu sene iç sesinizi daha fazla dinleyebilirsiniz. Kalbinizin sesini dinleyerek hareket edebilirsiniz sevgili aslan burçları. Biraz daha ruhunuzun götürdüğü yere gitmek isteyebilirsiniz. Hayatta öyle kararlar var ki bazen mantıklı kararlar almak gerekiyor. Bazen duygularımızı dinlememiz gerekiyor. Bazen analitik bazı çözümlemeler, yani neden sonuç ilişkisi kurmamız gerekiyor. Bazen de kalbimizin sesini dinlememiz gerekiyor. İşte 2024'te biraz daha kalbinizin sesini dinleyerek hareket edeceğiniz durumlar söz konusu. Ancak yine bir uyarıcı kart çıktı. Diyor ki çok da fantazilere, illüzyonlara kapılmadan hareket etmek daha destekleyici olacaktır. Yani herhangi bir karar verirken evet kalbin sesini dinleyip ama aklın önderliğine de kulak vererek bir şeyleri sonuca götürmek sizler için daha destekleyici. Bu kart geldiğine göre bazı ne diyelim, yani çok gerçeklerle uyuşmayan, belki de daha fantazilere, daha illüzyona sevk ettirecek bazı durumlar olabilir. Biraz daha Neptünyen bir enerji olması tabii ki de olasılıklar dahilinde. O yüzden evet kalbin sesini dinlemek ama mantığın da aslında uyacağı dinamikleri seçen olmak sizler için tabii ki de destekleyici olacaktır. Gelin tarot kartlarıyla devam edelim. Bakalım tarot kartları neler söylemek ister.
Her burçta olduğu gibi sizlerle de bağlantılı bir akış hakim. Şimdi anlatacağım. Bir kere kader çarkı sizlere çıktı. Kader çarkı gerçekten görmeyi çok isteyeceğimiz bir karttır. Şu alttaki ki geleceğim. Şimdi bakın ne demiştik, şu kart geldiğinde yine çok bağlantılı çıktı. Her bir burçta olduğu gibi burada dedik ki bazı şeyleri koruma altına almak isteyebilirsiniz. Bu kartta tipik bir hazırlık yapmak, önlem almak kartıdır sevgili aslan burçları. O yüzden hayatınızda herhangi bir konuda birden fazla konuyla alakalı hazırlık yapıp önlem almak istiyorsanız bunlarla ilgili güzel gelişmelerin olacağı bir sene. Yani hayat size bu tür alanlarla ilgili deneyimler sunabilir demek oluyor. Ne demiştik burada? Sigorta mesela tipik bir önlem alma değil mi? Bir şirketiniz vardır, güvenlik ağını güçlendirmek isteyebilirsiniz. Bir eve alarm taktırmak isteyebilirsiniz. Yani örneklerini sayıyorum. Geleceği düşünerek çocuğunuz adına bir birikim hesabı açtırmak, kumbar hesabı açtırmak isteyebilirsiniz. İşinizi güçlendirmek için geleceğe yönelik risk yönetim analizi yaptırmak isteyebilirsiniz. Gibi gibi şeylerden bahsediyoruz. Projeleriniz varsa, hayatınıza katmak istediğiniz hedefler, amaçlar varsa bunlarla alakalı çok yönü düşüneceğiniz de bir sene. A planı, B planı, C planı, D planı. Yani şöyle olursa böyle olur. Şu şartlar gelişebilir. Globalde böyle bir dinamik var. Gelecekte de şunları şunları getirebilir gibi. Bugünden aslında biraz daha geleceği düşünerek hareket edeceğiniz ve alanınızı muhafaza etmek isteyeceğiniz, bazı şeyleri korumak isteyeceğiniz tabii ki de bir sene. Bu tabii kart yatırımlar için de destekleyicidir. Yani uzun vadeli ve riski hesaplanmış yatırımlar için de destekleyici olacaktır tabii ki. Şimdi çok magazinsel bir kartla yine beraberiz. Tarot derslerinde de çok konuşuyoruz bu konuyu. Bu arada parantez açmak isterim tabii ki. Ben tarotu da çok seviyorum. Aslında öğrenmek de istiyorum. Tarot çalışmak benim aslında hayalim de gibi gibi düşünceler olan arkadaşlar. Kanalda ücretsiz tarot dersleri var. Sağ üst köşeye bir link bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. İşte derslerde çok konuştuğumuz bir karttır. Kupa altılısı niye konuşuyoruz çok? Diğer kartlardan farkı ne? Şöyle bir magazinsel kısmı var sevgili aslan burçları. Bu kart tipik bir ex'ten next olur mu kartıdır. Yani ne demek? Ex partner, eski partnerden yeni partner olur mu? Niye böyle bir şey söylüyoruz peki? Şundan dolayı. Şimdi bakın bu kart arkadaşlar tipik bir geçmiş ve nostalji kartıdır. Yani bu sene geçmişteki bazı yüzlerle tekrar karşılaşmanız söz konusu olabilir. Şimdi hepinize hitap ettiği için, kolektif bir açılım olduğu için ben olasılıkları sayacağım yine. Eski bir ilkokul arkadaşınız olur. İlk öğretimden çok sıkı fıkı olduğunuz ama araya zaman ve alan giren bir arkadaşınızla çarşıda, pazarda karşılaşmak olabilir mesela.
Birlikte bir partnerlik noktasında geçmiş deneyimlerinizin olduğu birinin tekrar gün yüzüne çıkmasıdır. Adı konmamış, çok ne olduğu belli olmamış bir ilişkinin tekrar belki ikinci şans için deneme alanına girmesidir bu kart gibi gibi. O yüzden eski partnerler dönebilir, eski sevgililer, eşler bir şekilde kendini ifade edebilir bir şekilde. Sosyal medya olur, çarşı pazar olur, kamu dairesi olur. Artık hani türevlerini sayabiliriz. Bu kart o yüzden tamam mı devam mı kartıdır aynı zamanda. Yani ikinci şans geliyorsa artık kitabı kapatalım mı yoksa yeni bir kitaba, hikayeye başlayalım mı sorusunu tabii ki de doğal olarak sordurtur. O yüzden geçmişle alakalı bazı temaların, kişilerin, simaların, konuların tekrar gün yüzüne çıkması ama burada korkuya, çekinceye yer vermeye gerek yok. Bu bir artık sonuçlandırmakla alakalı. Yani tamam mı devam mı, nereye gidecek? Yani geçmişe aklın takılı kalmasın. Belki de yer yer sizleri geçmişe götüren temalar vardı, konular vardı. Bunların artık sonuçlanması gerektiğiyle alakalı bir karttır sevgili aslan burçları. Bu kartta da bir verici tema vardır. Aynı zamanda etrafınızda insanları mutlu etmeyi, hediyeler almayı, sürprizler yapmayı, paylaşımı açmayı, şurada paylaşım demiştik yine. Tarot ve enerji kartları da yine bağlantılı çıktı. Düşünebilirsiniz. Bakın burada da bir şey sunuyor. Dolayısıyla biraz daha etrafınızı da güzelleştirmek, etrafınızdaki insanların hayatını da güzelleştirmek adına biraz daha çaba sarf eder olacağınız bir sene diyebiliriz. Aynı zamanda da hayatınızdaki yaşlıların bakım, hizmet ve onların aslında hayat standartlarını güzelleştirmek için bazı ne diyelim eylemler, aksiyonlar da alabilirsiniz. Evet, bu sene hasat senesi sevgili aslan burçları. Hasat. Ne demek hasat? Artık mahsulün ortaya çıkması. Bakın burada çok bolluk, bereketi yüksek bir alan görüyorsunuz. Figür de keza zaten bunlardan çok emin bir şekilde bakıyor. O yüzden bu sene artık hayatta ektiğiniz tohumların sonucunu alacağınız, bunun daha çok maddi olarak karşılığını bulacağınız bir sene. Yani hasat sizin için neyi ifade ediyorsa. Ama bundan önceki burçlarda da benzer temaları işlemiş olsak da burada sizin farklılığınız maddi olması. Tılsımlar para olarak da geçer. Daha çok maddi kazanımları gösterir. Özellikle bu kartın vermek istediği şey şudur. Kişi kendi emekleriyle yapmıştır. Bakın destek alabiliriz, yardım alabiliriz, teknik danışmanlık alabiliriz, birinden miras kalır vesaire vesaire. Şimdi kaynaklar, kazanımlar çoklu gelebilir, çoklu olasılıklar ama bu kartta siz kendi emek ve çabanızla yapmışsınızdır. Özet.
Dolayısıyla bu sene sonuç alacağınız güzel gelişmelerin, maddi kazanımların sizin hanenize gireceği bir sene demek istiyor. Ve kendi kazanımlarınızda, kendi çabanızla olacağını vurguluyor. Yani helal olsun Asula kızım. Vallahi yaptın, bu sene yaptın. Bunu başardın vallahi. Helal olsun ya sana diye kendi kendinizi onore edeceğiniz bir sene. Aynı zamanda ha tabii şunu da atlamayalım. Güç kazanacağınız bir sene sevgili aslan burçları. Güç. Yani gücünüzü kaybettiyseniz tekrar gücünüzü kazanma, bir şeylerde kendinizi doğru konumlandıramadığınızı düşünüyorsanız artık o doğru konumla buluşma. Bu bir pozisyon titir de olabilir, bu bir mevcudiyet olabilir, bu bir sosyoekonomik seviye olabilir, hayat standartlarının yükselmesi olabilir vesaire vesaire tabii ki. Ve fragmanını verdiğim kart. Bakın bu kart sizlere denk geldi sevgili aslan burçları. Kader çarkı. Kaderin çarkları sizler için işliyor. Manşet atmak isteseydim gerçekten en şanslı burç olarak sizlere gösterirdim. Çünkü bu kart gerçekten şansın, kısmetin, fırsatın yağmur gibi yağdığı bir kart. O yüzden beklenmedik fırsatlara, beklenmedik şanslara, beklenmedik ne diyelim kolaylaştırıcılara hazır olun. Bu kartta böyle bir sihirli değnek etkisi tadında diyeceğimiz gelişmeler gelir. Yani siz hayata bir şeyler koyuyorsanız kendi çabanızda, hayat da sizin bu çabanıza destek olmak isteyecektir. Aslında bunu demeye çalışıyor. Asula gerçekten hakkını verdi kız. Çalıştı, çabaladı. Bizler de bir şey yapalım deneceği bir karttır. Demek istediğim şey bu. O yüzden bu sene beklenmedik insanlar girebilir ve herhangi bir işinizde, gücünüzde, temanızla ilgili bir şey açabilir. Başka bir yerde olabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz, içinizden geçen bir takım gelişmeleri birden görebilirsiniz. İçinde bulabilirsiniz. Demek istediğim şey bu. Yani hak ettikleriniz, yaptıklarınızla buluşacağınız bir sene. O yüzden şanslı bir seneye giriş yapıyorsunuz. Son olarak da değnek kraliçesi çıkmış. Bakın şimdi burada şöyle bir detay vereceğim sizlere. Bu sene 2024'te sevgili aslan burçları bir kadının önemli bir desteğini alabilirsiniz. Bu bir destek ve yardım misyonu taşıyor. Öncelikle altını çiziyorum. O yüzden hayatınızda gerçekten önemli ve başat bir noktayı bir kadın eli değebilir. Bir kadın yardımı söz konusu olabilir öncelikle. Aynı zamanda eğer ki özgün ve yaratıcı bir işle, orijinal işlerle, bu icatlık, mucitlik de olabilir ya da kendine has, herkesten farklı şeylerle uğraşan sevgili aslan burçları için güzel bir takım gelişmelerin olacağı bir sene. Yani bu işiniz büyüyebilir, tanınabilir, fark edilebilir, ortaya çıkabilir. Bu sene lansmanını yapabilirsiniz vesaire vesaire.
Aynı zamanda. Ve son olarak şöyle bir detay vereceğim. Bakın bu sene hayatınıza böyle bir kişi girebilir. Bu bir partner olabilir. Yani erkek arkadaş, kız arkadaş vesaire, eş, dost, hayatınızı kolaylaştıracak kişi demiştim. Keza onun için de geçerli. Yani bir kadının hayatına girmesi noktasında söylüyorum. Ama tabii ki de bu kadının rolü sizlerin hayatının farklı alanlarında değişecektir. Çünkü bir kolektif açılım her zaman söylüyorum. Peki bu kadın nasıl bir kadın? Bakın, değnek kraliçesi arkadaşlar fark edilir. Kendi varlığıyla alanı doldurabilen, ateş enerjisi yüksek, hareketli, dinamik, canlı, neşeli, özgüvenli, özdeğer bilinci gelişmiş, girdiği ortamda kendini fark ettiren bir kadındır. Bu bazılarınız için orta yaş, bazıları için ileri yaş, bazıları için daha genç olacaktır tabii ki ama siz tasvirden, yani betimlemeden bunu fark edeceksiniz. Bu kişi dediğim gibi sizin hayatınızda bir partner olabilir, hayatınızı kolaylaştıracak bir kadın olabilir, hayatınızı açacak bir kadın da olabilir sevgili aslan burçları. Ben her zamanki gibi çok keyif aldım anlatırken, umarım sizler de keyif almışsınızdır. 2024'e girerken bir parça da olsa moral vermiştir, motivasyon kazandırmıştır. Bu noktada sizler de bir yere temas ettiğini hissediyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın.